Yağmur, neredesin kardeşim? Yağmur, neredesin kardeşim?
Nasıl beni kaybettiniz?
Gel daha seni asacağız, arayacağız hadi.
1.50'yim diye beni pazarda unuttular. Görmediler, sonra kayboldum.
Bugün mutlu bir açılış yapamayacağım. Yani her zamanki enerjimi göremeyeceksiniz çünkü kardeşim kayıp. Canım, kanım. Tuvalete bile onunla gidiyorduk. Bulmak istiyorum, bulamıyorum. Elim kolum bağlı, çaresizim. Günlerdir arıyoruz. En son çare artık ilan çıkardık. Asacağız. Onu o kadar çok seviyorum ki bulana 50. <laughs> Daha fazla vakit kaybetmek istiyorum. Kim bilir nerelerde ne yapıyor bensiz. O yüzden hemen asmaya başlayalım. <laughs> Benle kendini asar mısın? Kardeşimi bulmamız lazım. Hemen başlayalım çünkü daha fazla vakit kaybetmek istemiyorum. En son bu işin sonu Müge Anlı'ya gidecek çünkü biliyorum. <laughs> Kayboldum. Pardon, pardon bir şey sorabilir miyim? Tamam. Görmemişler.
Ne beni kaybettin?
Umutsuzluğa kapılma. Pardon ya.
Kayıp mı olmuş o? Ne oldu?
Ya bu kişiyi gördünüz mü?
Abi kayboldu bu.
Hiç.
Hiç görmedin mi abi?
Abi iyi bak. Görmedin mi abi? Tamam.
Allah yardımcıları olsun.
Bunu gördün mü bu kişiyi? Görmedin mi?
Görmedin mi? Görmemiş galiba, yanlış anlamadıysam.
Arada ilana da bak, görürsen ara bizi.
Bu bir tabela. Neydi reklam tabelalarının adı?
Pankart.
Billboard, billboard.
Ha.
Reklam tabelası dedim zaten. <laughs> Reklam gibi kızım ya, Tolga. Niye çocukların götündeyim?
Sırtındasın, onların götü oraya değmiyor.
Çocuklar ya, şu kayboldu, gördünüz mü? Hiç görmediniz mi?
İyice bakın bir.
Sen görmüş gibisin.
Sen niye gülüyorsun? Görmüşsün demek ki.
Nasıl kaybolurum Tolga, nasıl? Tuğba abla kaç tane kaldı? Bayağı astık bu arada.
Şuraya da asalım. 2 kilometrelik bir alana şu an yayıldık herhalde.
Ay ay. Kaybolacak kız mıydım ben?
Telefonu korkudan kapattım aramaya başlamasınlar hemen diye.
Yeni numara taktık tabii ki bu arada.
Aynen. Siz bu videoyu izleyene kadar bu numarayı kapattıracağız ama.
Böyle videolar yüzünden gereksiz açılan 50 tane hat var artık.
Hat var. Sonra siz arıyorsunuz diye de biz video yayınlanmadan numarayı kapatıyoruz.
Tolga çeker misin? Az önce durağa astığımızı şey yapıyorlar. Ters astığımızı düzeltti bir kız.
Ve numarayı aramaya çalıştı. Telefonum çalmaya başladı.
Ama beni görmüyor mu? Ben buradayım. Kızın yanında astım. Anlamadı herhalde.
Telefonum çalmaya başladı bu arada. Kaç tane numarayı açmadım.
O zaman hemen geçelim.
Evet hemen hemen. Yani arayanlar için umarım bir daha ararlar ya.
Biz ararız olmadı ya. Hadi geçelim.
Aynen doğru. Numara görünüyor. Hadi. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kimi kaybettik? Yağmur Eroğlu. Kendisi kayıp. Uzun bir süredir haber alınamıyor. Son çare Müge Anlı'ya gitmek. Ama onun öncesinde kendi imkanlarımla aramaya çalıştım. Bugün dolandırıcıları bulma günü.
Hiç çekmedim bu içeriği daha önce.
Ama ben her defasında şaşırıyorum. Yani hayal güçlerine, <laughs> yüzsüzlüklerine, dolandırma yeteneklerine şaşırıyorum.
Neyse ben daha önce hiç kaybolmamıştım. İlk defa bugün kayboldum.
Ben oldum mu hiç?
Sen kayboldun.
Olmadım. Ben hiç kaybolmadım.
Olmadın mı?
Beni de kaybetmemiz lazım. Yağmur'un kanalına o zaman kaç like gelirse beni kaybediyoruz?
50.000 like bu videoya gelirse seni kaybediyorum.
Tamam, 50.000 like gelirse Yağmur'u beni kaybediyor.
Evet, şimdi bizi arayanlardan mı aramaya başlayalım yoksa?
Önce biz arayalım. Çünkü çok fazla cevapsız çağrı var. Buraya gelene kadar biz telefonu açmadık. İlkten gidiyorum o zaman ben. Bu numara deminden beri arıyor. Bakalım.
Alo.
Alo.
Alo, merhabalar.
Merhaba. Beni aramışsınız. İlan asmıştım ben bugün onunla alakalı.
Aa, doğru doğru. Demin ilan gördüm de oradaki hanımefendi için aradım.
Evet, buyurun.
Demin onu gördüm de üzerinde beyaz bir tişört vardı.
Evet.
Demin işte onları gördüm. Hep hatta birkaç kişi falan vardı yanında. Hatta bir tanesi de ona benziyordu ama emin de değilim. O yüzden fotoğrafları asıyordu aslında.
Ne yapıyordu peki?
Onları asıyordu. Ama emin değilim o değil mi ama üç kişi beraber sizin ilanınızı astıklarını gördüm ve oradaki
Gerçekten bizi görmüş.
Atakan seni de gör.
hanımefendi gördüğümü düşündüğüm için o yüzden aradım.
Nasıl yani? Kendi kayıp ilanını mı asıyordu?
Bana öyle geldi. Yanılmış olabilirim ama.
Nerede gördünüz tam?
Burası Ümraniye'de geçiyor sanırım. Şu an ben otobüs durağındayım da. Buraları tam bilmiyorum.
Anladım ya. Şimdi beyefendi öyle bir şey... Tabii kendi... Ya benzetmişsinizdir. Biz kardeşiz, benziyoruz. Kardeşi asıyordur o sırada büyük ihtimalle ya. Ama gerçekten 10.000 TL'yi hak ettiniz bu arada.
Olabilir. Çok üzüldüm bu arada.
Hani <laughs> gerçekten gördüğünüzden eminim şu an.
Gerçekten çok üzüldüm.
Evet.
Ben de yardım olsun diye elimden ne gelebilirse yapmak isterim. Onu gördüm sandım. O yüzden sizi aramak ve yardımcı olmak istedim.
Ben size görene de 10.000 TL ödül var. Siz de görmüşsünüz.
Ne 10 bin lirası? Canım insanlık namına yani. İnsanlık öldü mü? Yardım etmeye çalışıyoruz burada. Hiç öyle para falan istemem. Sadece isterseniz konum atayım. Direkt burada siz de arayın isterseniz. Ben öyle gördüm.
Yiyeceğim, çok
Çok tatlı bir
Bilgi vermek istedim sadece.
ponçik.
insan.
Bu alkış.
Gerçekten. Ya beyefendi gerçekten o kadar tatlısınız ki. Bu bir YouTube videosu. Biz YouTuber'ız.
Merhaba, ben de kaybolan.
Evet, şaka videosu. Az önce gördünüz.
Aa, aa ben de siz kafa
<laughs> Evet, az önce gördünüz. <laughs>
Doğru gördünüz.
gitti biliyor musunuz? Ben de diyorum aa var ya, Allah iyiliğinizi var ya versin.
Yani doğru gördünüz. <laughs> Vallahi elimizi versin. Yağmur kendi.
Aa, ben de üzüldüm.
Evet, kendini asıyordu az önce. Doğru, kendi ilanlarını asıyordu. Doğru görmüşsünüz ve çok tatlısınız ya. O kadar dolandırıcının içerisinde var ya, kalp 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 hani.
Kendinizi bu arada izleyin mutlaka.
Yok lan. Rica ederim canım, bu insanlık görevi neticede ne olursa olsun yardım etmek benim için önemli.
Teşekkür ederiz. Tuğba Eroğlu kanalında olacak. Lütfen bu beyefendi için yorumlara bir kalp bırakalım.
Ne kadar şirin bir insansın. Böyle birinin arayacağını hiç düşünmemiştim.
Çok hoşuma gitti. Evet ya, çok hoşuma gitti. Hiç bunu düşünmedik bak, asarken görmüş.
Aynen. <laughs> Diyor ki ya nasıl olabilir anlayamadım da yani hiç asan o kızdı diyor.
Ama beyaz tişörtten ben hemen şey oldum yani.
Ben de.
Nasıl bilebilir beyaz tişörtü diye.
Dedim doğrudur. Arıyor, çabuk aç.
Alo merhaba.
Merhaba, buyurun.
Tuğba abla ilan paylaşmışsın da Yağmur'u görene 10 bin lira bir ödül verecekmişsiniz.
Takipçimiz.
Evet aşkım da benim Tuğba olduğum sesimden mi anladın?
Yani sesleriniz birbirinize çok benziyor.
Evet.
Yani ödülü gördüğüm için Yağmur kayıpsa büyük ihtimalle Tuğba olan sen oluyorsun yani.
Evet doğru.
Özlem'i çok yakından tanımıyorum.
O hepimiz.
Onu Mersin'de gördüm. Mersin'de gördüm. Hayvanat bahçesinde.
Mersin'de mi gördün?
Hayvanları Evet. Hayvanat bahçesini.
Hayvanları mı besliyordun?
Hayvanları besliyordu. Hatta bir ara aslana falan yemek vermeye falan çalışıyordu. Ben gördüm, hatta tepki verdim. Aa dedim, Yağmur abla burada ne yapıyorsun falan. Aslanları besliyorum dedi.
Ne zaman oldu bu?
Bir saat önce falan oldu. Bir saat önce gördüm Mersin'de.
Bunlar gelsin içeri giresin. Kalk kalk. Kalk kalk.
Vallahi bunları bırakalım.
Kalk gelsin masaya otursun.
Görene ödül verecekmişsiniz.
Evet hayatım, görene ödül ama Mersin'de görmüşsün bir saat önce. Oraya tekrar gidip bana fotoğrafını atabilir misin?
Abla ben nasıl atayım? Benim telefonum zaten tuşlu telefon kullanıyorum yani. Sizi bile annemin telefonundan zor bela izliyorum.
Niye?
Ben gördüm yani göreceğimi. Ben ödülümü istiyorum.
Ama ben şimdi gördüğünden emin olamadan sana ödül atamam. Bir de Mersin diyor.
Ben sana
Ödülümü istiyorum. Ödülümü istiyorum.
Bir dakika, bir dakika dur.
Benim paramı ver. Benim paramı ver. Bak ben konuşamıyorum sinirimden. Benim paramı atacak mısınız?
Bir saniye, bir dakika.
Atacağım da atacağım da.
Tamam dur. Atacağım zaten de bu ne sinir hanımefendi ablacığım.
Abla ne yapayım?
Arayan var.
Aslan'la beraber ben de mi yemin içine gireyim? Ne yapayım yani? Gördüğümü söylüyorum yani hayvan.
Ben bir şey diyeceğim. Emin olmadan o parayı atamam. Şimdi bir fotoğraf, bir video, bir şey.
Abla bana iPhone 16 Pro Max alırsan atarım. Olur mu?
iPod.
Olur ama benim şimdi iPhone 8'im var. Yedek bir telefon bu. İstersen onu vereyim.
Aa, olur abla, olur abla, olur abla. Nereye geleyim? İstanbul'a mı geleyim? Bak Yağmur ablayı kaçırdım elimden ama ben gelirim İstanbul'a. Verecek misin bana telefonu?
Tamam sen gel, ben vereceğim sana telefonu. İstanbul Ataşehir'e gel.
Tamam. Nereye geleyim? Adana şehir mi? Abla Adana deseydin Adana'ya giderdim. Adana bana 2 saat zaten.
Sen Adana'ya git. Adana'da beni ara. Ben sana iPhone 8 getireceğim.
Tamam, o zaman ben bilet alıyorum kendime.
Tamam.
Tamam.
Ben haberleşiriz. Bana haber ver.
Abla onu bunu geç, benim 10 bin lirayı ne zaman veriyorsun?
Sen gel Adana'ya gel, ben sana atacağım.
Gördüm işte. Kebap ısmarlayacağım mı abla, geleceğim.
Evet gel. Gel bana haber ver.
<laughs> Hayatımda gördüğüm en komik kızı biri arıyor, biri arıyor.
Aman tanrım. Bazen bizim trollüyorlar diye düşünüyorum. Alo.
Alo.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Sesim geliyor.
Geliyor, buyurun. Alo.
Ben sizin akrabanızım. Beni tanıdın.
Hayır, isminiz nedir?
İsmim Sadık Sadık. Sen nasıl tanımadın beni?
Yok, tanıyamadım. Bizim Sadık adında bir akrabamız yok.
Ben senin amcanım amcan.
Amcam yok.
Anne, senin annen benim kuzenim oluyor.
Annem kuzenim size benim... Bir dakika.
Çok Aşk-ı Memnu izlemiş.
Annem sizin kuzeniniz.
Alo. Evet.
Nerelisiniz siz?
Ben Siirtliyim, Siirtli. Siirt'teyim şu an, telefon çekmiyor.
Siirt'ten mi arıyorsunuz?
Evet, Siirt'ten arıyorum. Bizden biri kaybolmuş.
İlanı Siirt...
Bizden biri kaybolmuş galiba.
Evet.
Bize gazete geldi, gazetede gördük.
Siirt'te ilanı nasıl gördünüz? Ha, gazetede gördünüz. Bizim Şeref adında bir dedemiz yok.
Sen anne ara söyle de ki Eşref dedeyi tanıyor mu?
Tamam amca, abi.
Bizden kim kaybolmuş? Bizden birileri kaybolmuş duyduğuma göre.
Amcacığım bu bir şaka videosu. Gerçekten kaybolan yok. Biz şakadan takipçilerimize şaka videosu çekiyoruz. Gerçek değil.
Benim gözlerim de görmüyor. Bizim çocuklar dedi bizden biri kaybolmuş. Ben de sizi arayayım dedim.
Sigarasını Ağzında sigara var. Şöyle o ilan gazete değil. Bizim story'den görmüş göstermişlerdir büyük ihtimalle. Yalan o, gerçek değil. Gazetede değil o.
Öyle bir olay yok amca. Yok.
Vallahi bilmiyorum kızım. Bana gösterdiler. Ben de dedim sizi bir arayayım. Sizin numaranız varmış benim yeğenimde.
Teşekkür ederiz Sadık amcacığım.
Çok iyiyiz.
Çok memnun oldum. Anneme de soracağım seni tanıyor muyuz diye.
Rica ederim kızım.
Sağ ol ama şaka bu, tamam mı?
Tamam kızım, çok selamımı iletin.
Tamam, aleykümselam. Çok tatlıydı.
Evet, çok şirin.
Ay çok şekerdi.
Gözlerim de görmüyor diyor. Yeğenim gösterdi diyor.
<laughs> Bir arda arda arıyorlar bir de. Alo.
Merhaba.
Merhabalar.
Ben kayıp ilanı için aramıştım ama doğru numara mıdır acaba?
Evet doğru.
Evet.
Buyurun.
Evet, Yağmur muydu ilandaki kişi? Doğru mu gördüm acaba?
Evet.
Evet, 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 tamamdır.
Evet.
Ben bu ilandaki kişiyi Ataşehir'de gördüm.
Evet, ilan bulana 10.000 TL.
Tamam, işte ben şu an görüyorum onu, ilandaki kişiyi.
Pardon, bulana 50.000, görene 10.000 TL. Yanınızda mı şu an?
Ya şu an yanımda değil ama görebileceğim mesafede ve hala takipteyim onu.
Aa. Aa, şu an ne yapıyor peki?
Şu an normal yürüyor. Birazcık free takılıyor. Kendi başına takılıyor. Herhalde canım ne sıkkın bir şey galiba. Tam anlamadım ama sizin ödülleriniz direkt nakit paraydı değil mi?
Canı sık. İBAN'a atıyoruz direkt.
Oo, çok güzel. Tamamdır. Peki şimdi nasıl yapacağız bu işi? Ben şu an görüyorum karşımda.
Şöyle yapacağız.
Efendim?
Siz bana bir tarif edin, ne var üzerinde? Nasıl bir kız?
Tek fotoğrafını at ya da görüntülü ara.
Şöyle birisi
Şu
Diyeceğim değil.
birazcık kısa boylu, siyah saçlı,
an oradaysa hemen.
Hı hı.
tatlı bir, şirin bir hanımefendi.
Tamam. Peki ben sizi görüntülü arasam bir görsem kardeşimi de?
Ama o çok mümkün olmaz. Oradan konumu bulursunuz siz.
Nasıl yani?
Şimdi şu şekilde, hani açık konuşmak gerekirse ben size konum veya konum ile alakalı bir şey söylersem ne
Nasıl konumu buluruz?
Evet.
yaparsınız? Haliyle konumu öğrenmiş olursunuz. Yani sonuçta birbirimizi tanımıyoruz. Hani ben de tamamen iyilik de bir noktaya kadar ama burada da sonuçta ben de bir para kazanmış olacağım.
Tamam, ben konumu göreceğim. Kardeşimi almaya geleceğim ama size de ödemenizi yapacağım.
Tamam ama şimdi ödeme işlemiyle ilgili bir konuşalım. Ondan sonra zaten artık içiniz rahat olabilir. Kardeşiniz emin ellerde. Kardeşinizi görebiliyoruz tamamen.
Önce parayı ver sonra düdüğü çal diyor.
Hı.
Ya ben size sadece konumunu söyleyeceğim. Tabii öncesinde siz bana para yatacaksınız.
Tamam, eğer konumu görmemi istemiyorsanız olabildiğince zoom atın.
Sonra ben size
Sadece kafasını göreyim ama göreyim yani.
oradan da sonuçta Ataşehir tarafında. Siz ne taraflarda oturuyorsunuz bu arada? Konumunuzu öğrenmek için söylemiyorum tabii. Hani buraları biliyor musunuz anlamında.
İstanbul, Ataşehir'e yakınız biz.
Aa, tamam. Şimdi benim size atacağım yerden tahmin edebilirsiniz oturacağı yeri veya bulunduğu yeri. O yüzden biz öncelikle sizinle bir anlaşalım.
<laughs> Bulmamızı istiyor mu istemiyor mu onu anlamadım.
Ödeme konusunu nasıl yapacak? Direkt atmanız lazım bence.
O zaman tamam, ben bir IBAN isteyeceğim sizden, bir de kardeşimle konuşsanız bu konuyu.
Ya şimdi tam olarak yok.
Kardeşinizden mi alacağım parayı? Anlamadım.
Şöyle siz şimdi bu kardeşimi bulmamı istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Ya asıl soru siz kardeşinizi görmek istiyor musunuz? Yoksa ben bir şey kaybetmem ki.
Yani siz sanki para istiyorsunuz gibi geldi hani bulmamızdan ziyade.
Siz bir şey kaybedersiniz. Tamam parayı zaten istiyorum ki ben açıkça söyledim size.
Mesela ben kaybolan kız.
Sonuçta sizi tanımıyorum, kardeşinizi tanımıyorum. Sadece isminizden Google'da arattım.
Şu an yani o
YouTube'u da o yüzden söyledim size zaten. Büyük ihtimal para kazanıyorsunuz. Ve hani şuradaki vereceğiniz para sizin için hiçbir şekilde koymaz size yani. Yani o yüzden buradaki 50 bin lira sizin gibi zenginler için yani bir reklam almanıza bakar yani.
bir kere gördüğünüz için 50 bin değil 10 bin. İkincisi ben şu an orada mıyım anlamadım.
Siz ama bir dakika şöyle bir durum var. Siz parayı düşünüyorsunuz sanki birazcık kardeşiniz için.
Yok ben şu an orada mıyım onu anlamadım. <laughs> Ben kaybolan kız yani. Nasıl ışınlanmış olabilirim oraya? Şu an iki farklı paralel evrende miyiz? Nasıl orada olabilirim onu anlamadım açıkçası.
Konumuzu tekrar toparlayalım. Siz kardeşinizi bulmak istiyor musunuz?
Anlamıyorum. Beyefendi biz şaka videosu çekiyoruz. Ben kaybolan kızım. Benimle konuşuyorsunuz ilandaki kızla.
Dolandırmaya utanmıyor musunuz insanları siz?
<laughs> Bu yayınlanacak mı?
Yayınlanacak, isminizi verir misiniz lütfen?
İsmimi veremem. Çünkü ismi verirsem linç yerim. O yüzden benim ses tonumdan dolayı <laughs> kimse bulmaz. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ya bir ümit diye aradım. Ama yapacak bir şey yok. Hiç beklemiyordum.
Utanmıyorsunuz da.
Efendim?
Utanmıyorsunuz.
Utanmakla ilgili durum nasıl söyleyeyim? Yani çok açıkçası söyleyecek bir şeyim de yok. Biraz utanmaya başladım bu konuyla alakalı.
Bak o yüzden arıyorlar bir ümit diye. Hepsi.
Bir şey diyeceğim. Ah. Biri daha arıyor. Alo.
Alo, merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, buyurun.
Bir kayıp ilanı gördüm ben sanırım kardeşiniz kaybolmuş. Ataşehir'de gördüm ilanınızı, onun için aramıştım.
Evet, maalesef ya. Buyurun.
Çok geçmiş olsun. Şu şekilde ben sabaha karşı Yağmur Hanım'ı gördüm. Kadıköy Boğazı'nın o taraftaydı.
Ha, evet.
Bu sokak sanatçılarıyla şarkı söylüyordu kendisi. Hatta gezi bağlarını bağırıyorlardı. Ne tarafa gitti bilmiyorum ama Kadıköy Boğazı'nın o taraflardaydı kendisi.
Kadıköy Boğazı'nın orada gördünüz kardeşimi. Fotoğraf ya da video çektiniz mi? Yani bir kanıtınız var mı elinizde gördüğünüze dair?
Ya şu şekilde ben zaten ilanınızı yeni gördüm. Kendisini gördüğümde kaybolduğunu bilmiyordum. Fotoğraf çekilmek için yanına gittim zaten. Deli taklidi yaparak kaçtı benim yanımdan.
Ya ne? Niye? Niye böyle bir şey yaparak kaçarım?
Ya bulunmak istemediği için yapmış olabilir. Çünkü kayıp bayağıdır.
Tamam ya ben sonuç olarak şimdi ilan asmışsınız hani görene 10.000 TL ödül diye ben gördüm. Nasıl yapacağız?
Tamam. Ben ama kanıtlı görmek istiyor. Kanıtlı görene 10.000 lira.
Tamam da hanımefendi ben ilanınızı bilmiyordum. Kardeşinizi gördüğümde ki yanına da gittim. Bağıra bağıra kaçtı yanımdan benim. Hani o sıra ben nasıl fotoğraf çekilebilirim?
Ha.
Ya şimdi biz her bize gördük diyene 10.000 lira mı atalım? Sizce mantıklı mı?
Peki ilanınızın yanına neden kanıt istediğinize dair yazmadınız ki gördüğümde dediğim gibi ilandan haberim yoktu benim.
Orada kanıtlı görene yazıyor.
Tamam dikkat etmemiş olabilirim ama ben sonuçta o ilanı görmeden önce gördüm kardeşinizi. Bana bu parayı atması gerekiyor.
Kanıtlı görene yazdığına göre kanıtlı gördüyseniz para atabiliriz.
Ya bir şey diyeceğim. Utanmıyor musunuz insanları dolandırmaya? Bu bir şaka videosu. Bu bir YouTube videosu ve kapattı. 10 dakikadır kimse aramıyor. Bence bitirelim.
Az mı ilan astık ya Atakan? Kerim?
Bu videoda da çok aramadılar, evet.
<laughs>
Ama güldüm, eğlendim. Tatlı insanlar vardı yani bu videoda bu sefer. Hepsi dolandırıcı değildi.
Aynen. Çok keyif aldım ben. Aha. <laughs> Son avımız. Son
Alo.
Alo, merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Kiminle görüşüyorum?
Tuğba ben.
Tuğba, ben bir ilan gördüm de sanırım Yağmur kaybolmuş.
Tuğba askerlik arkadaşı.
Evet, doğru.
Tanımıyorum ama sizleri YouTube'dan izliyorum.
Aha, evet.
Ya bulundu mu? Çok da güzel kız. Allah korusun başına bir şey gelir diye çok korktum. Aramak istedim.
Ay teşekkür ederiz. Siz gördünüz mü Yağmur'u?
Yok, Yağmur görmedim. İlanını <laughs> gördüm sadece ama yani üzüldüğümden aradım dedim. Bulundu mu acaba?
Ay teşekkür ederiz. Yani bakıyoruz, araştırmalardayız. Siz bugün mü gördünüz ilanı?
Evet, bugün gördüm. Keşke Yağmur'u da görebilsem ama büyük şehir nerede göreceğiz?
Ha.
Bence artık bulamazsınız gibi.
Bulamaz mıyız?
Abla, abla.
Teselli versin.
Ve bulamaz mıyız?
Oğlum yapma. Yani çok büyük şehir. Allah korusun inşallah başına bir şey gelmemiştir. Kaç gündür kayıp?
Bir haftadır.
Ay, çok üzüldüm gerçekten. Bir haftadır ses yoksa o zaman yani kötü düşünmeye başlayın bence.
Benim hayattayım.
Gerçekten ödülü verecek misiniz peki?
Bulana vereceğiz evet. Ama ben şu an çok üzüldüm siz böyle deyince. Daha da O kim?
Evet. Oğlum da, oğlum dur. Bak Yağmur ablan kaybolmuş. İn onu arıyoruz. Yani sizin için yapabileceğim bir şey varsa söyleyin ama yani İstanbul'da da oturmuyorum aslında.
Onu arıyoruz. Profesyonellik. <laughs> Arama kurtarma ekibi.
Onu görmem imkansız da merak ettim bir ara.
Anladım. Siz görmüş olsanız aslında size 10.000 TL atacaktık. Görmediniz mi?
Yok görmedim maalesef. Ama tanıdıklarıma söyleyeceğim, eğer görürlerse dönsünler size.
Dolandırıcı da değil. Ya teşekkür ederim ama beni çok üzdünüz. Ben kardeşimin başına bir şey gelmiş olabilir şu an korkuyorum.
Bence de üzülün yani bir haftadır kayıpsa zaten gelmiştir %99.
<laughs> Gerçekçi en azından.
Ya oğlunuza bir sorsanız acaba oğlunuz Yağmur'u görmüş olabilir mi?
Tamam. Oğlum Yağmur'u gördün mü? Görmedim. Nasıl? O da görmemiş. Bak kesin başına bir şey geldi. Benim oğlan her yerde gözü var çünkü. Her şeyi görüyor.
Kaç yaşında oğlunuz?
Oğlum 4 yaşında.
Çok tatlı bu arada maşallah.
Tamam.
Çok şirin.
Aa bir dakika, ben YouTube'dan bu sesi tanıyorum. Bu Yağmur'un sesi değil mi?
<laughs> Ben kayboldum, bulunmam da imkansız. Kötü düşünsünler ailem artık. <laughs> Allah muhafaza.
Ya ben de kalbim rahatladı. Gerçekten bu öyle bir şey olmadığına çok üzülmüştüm.
<laughs> Ama çok umutlu konuşuyordunuz.
Ya bir şey diyeceğim, aşk olsun. Kardeşim kaybolsa böyle mi yapacaksınız? Çok tatlısınız bu arada. Hani çoğu insan dolandırmak için arıyor. Siz iyi niyetle aramışsınız ama bir kalbime de bir ağrı girmedi değil yani sizin de.
Ya kötü ihtimali her zaman düşünmek lazım. Bu Türkiye genelinde yaşanır.
Hazırlıklı olmak.
Evet yani.
Ben aynen anladım.
Allah muhafaza.
Allah oğlunuzu size bağışlasın.
Ama öyle bir şey olmadığı için çok sevindim. Amin. Allah sizlere de versin inşallah. Beşer beşer.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun o zaman. Çok memnun oldum.
Rica ederim.
El sallayın YouTube videomuza.
Biz de, bize de görüşürüz. İyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar. Bize de derken. Şey vardı ya, baban intihar ediyor bir dur.
Yok bebeğim yok, eve gitme. Bak senin baban burada intihar ediyor.
O şey çok tatlıydı. Dede, bizim akrabamız olduğunu iddia eden amca. Bu çok tatlıydı.
Bir de şey çok komikti, ona da çok güldüm. Şey, paramı ver
Benim paramı ver. Bak beni al.
<laughs> diyen deli kız, çılgın kız.
Şey kız mı? Aramazlar herhalde daha. Ben çok eğlendim ya. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir izlerken.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
O zaman nasıl anlayacağız eğlenip eğlenmediklerini?
Tabii ki de kaç like attıklarından anlayacağız. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olun. Sizi seviyoruz, öpüyoruz.
Evet. Kocaman.
Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben ilanlarımı toplamaya gidiyorum.
Sonra da beni kaybedelim.